Ne yapalım, oturalım mı biraz?
Oturalım hadi.
Hadi gel. Ah. Yalnız dün kınada nasıl eğlendin sen öyle?
Evet, çok güzel geçti.
Çok güzeldi değil mi? Bir de diyorsun ki yok efendim işte bana ne, yok işte listeler şöyle olsun, aman böyle olsun, pastalardan bana ne. Ay şimdi düğün için de geçerli ha. Ben böyle baştan savma özenmeden bir şey yapacak olsam sen böyle dır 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 benim başımın etini yersin.
Çok haklısın.
Ya haklıyım tabii. Bak ben senin içinde hiçbir şey kalsın istemiyorum, tamam mı? Ne istiyorsan yapalım. Dört dörtlük olsun düğünümüz.
Teşekkürler.
Aman da aman. Aman da babası. Aman da Lord Onur Junior. Şimdi çok yakın zamanda ben Lord Onur Junior'ımı kucağıma alacağım. Ben ona masalları anlatacağım, gezdireceğim, uyutacağım. Değil mi oğlum? Değil mi babası?
Şey tabii. O güzel ulvi sesiyle. Ninni de söyleyecek baban sana.
Yok. Masallar bende, ninniler sende.
Peki.
Ninniyi anne söyleyecek, tamam mı oğlum?
Acaba büyüyünce hangi mesleği seçecek? Yani ne olacak ya? Çok merak ediyorum.
Yani aslında çok düşünmeye gerek yok ya. Lord Junior büyük ihtimalle mimar ya da mühendis olur. Hobi olarak da basketbol oynar.
Niye canım? Proje çocuk mu bu? Proje mi tasarladık biz? Çocuk doğuracağız herhalde burada.
Sakin ol bir.
Tamam sakinim. Ha, ne istiyorsa onu olsun ama kendi iradesiyle meslek seçebilir.
Ya tamam. Ben hani genlerinde vardır diye söyledim. Belki ister diye.
Aslında doktor olsa ne iyi olur ya. Beyaz önlük çok yakışır oğluma.
Lale.
Ay tamam ne var ya?
Sen yine acıktın ya. Karnın acıktı, saçmalamaya başladın. Ne zaman karnın acıksa böyle saçma saçma şeyler söylüyorsun. Doktor olsun bilmem ne. Tansiyonun düştü senin ya.
Hiç de saçmalamıyorum vallahi. Ayrıca yemeğimi ben kahvaltımı yaptım. Öyle çıktım evden. Ama dönüşte şey mi yapsak? Çikolatalı böyle tatlılar. He?
Anladım anladım. Tamam, tansiyonun düşmüş işte. Var bir şey çünkü yani saçmalıyorsun. Olur, ben sana tatlı alırım. Sen yeter ki saçmalama.
Bir tatlı ısmarlayacaksın yani. Bir tatlı ısmarlayacaksın. Onu da çok gördün ha.
Allah Allah. Bak tatlıcı bu tarafta, istersen oradan gidelim.
Oraya gidelim o zaman. Gel. Ya yürüsene ya.
Heh, kahveler de geldi.
Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Önce lokumumu alayım Şerife.
Tabii buyurun.
Teşekkür ediyorum suyumla.
Afiyet olsun.
Şerife, eh, bugün laleler eşyalarıyla birlikte gelecekler, onlara yardım edersin.
Bilgim var Yıldız Hanım, elbette. Yalnız Onur Bey'in odası yeterli olacak gibi görünmüyor.
Koca eve sığamadık ayol.
Ya sığarız canım, niye sığmayalım Yıldız'cığım? Ya Onur'un giyinme odası var ya, onu büyük misafir odasına taşırsınız, olur biter.
Çok iyi düşündünüz Fikret Bey. Bence de öyle yapalım.
Yıldız'cığım, sen niye böyle gerginsin?
Ay nasıl gergin olmayayım Fikret? Düğüne çok az kaldı. Resmen o aileyle akraba oluyoruz ayol. Ya bizden çıkmazlarsa hiç? Ne yapacağız o zaman?
Aman, aman Yıldız'cığım ya. Ya Songül Hanım'ın işi gücü var. Kalmaz burada.
İyi ki, aman iyi ki. Ay çok eşya getirmeseler bari. Kim bilir ne demode şeyler getirecekler çeyiz diye. Ay.
Ya nerede kaldı bu kız görüyor musun? Bir yürüyüşe diye çıktı, hala haber yok.
E anne herhalde müstakbel kocasıyla olunca işte böyle zamanın nasıl geçtiğini anlamıyor.
Dün ne güzel dans ettiler değil mi? Çok yakışıyorlar ya.
Ben gerçi Onur'u pek tanımıyorum yani. Tanışmamız da çok komik oldu. Ay çok fenaydı. Ama yine de güven duyuyorum yani. Seviyorum ben oğlanı.
Aynen. Ben de seviyorum eniştemi. Çok dürüst adam.
Ne oldu, sen niye tavanda şey arıyorsun?
Ha yok, <clears throat> ben de eniştemi çok seviyorum anneciğim.
Bak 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 bak.
Ay.
Oo.
Ay.
Güzeller, çeyiz mi bunlar şimdi? Ay ne çok çeyiz varmış anne, maşallah sana.
Vallahi bayağı elimden geldiği kadar yaptım hayatım ama baksana şunlara. Ay. Şey Nergis'cim koş. Ee, benim odadaki dantelleri de getir yavrum.
Anne ne danteli? Dantel mi kaldı ya?
Yok ya. Ben üç kuruş maaşla çalışırken bütün paramı bu dantellere yatırdım. Çok değerlidir kızım, bakma sen. Sen anlamazsın.
E sen merak etme, ben televizyonun üstüne falan hep koyarım, merak etme sen.
Ay ablacığım böyle var ya bütün çeyizini her yere sereceğiz ha. Hiçbir şey yok demesinler. Hadi kalk.
Dalga geçiyor be, inanma diye gözünü şey yapıyor.
Kalk, kalk Nergis kalk. Hadi.
Tamam tamam getiriyorum.
Şimdi hurcun içinde senin nevresimlerin var, tamam mı? Kışlık yorgan takımların var. Oldu mu yavrum? Başka bir yerde arama. Hamam takımları nerede hamamlar?
Ha tamam bak havlular da orada ablacığım.
Ha.
Şimdi havlu falan dediniz de anne ya. Hamama falan ne gerek vardı? Sanki her şey sırasıyla oluyormuş gibi.
Aa, olur mu? Kızım ne kadar güzel. Vallahi İsmet Hanım'a helal olsun ya. Ne iyi yapmış, düşünmüş. Her şeyi yapıyor kadın. Düşünebiliyor musun? Benim Hiçbir şey yapamadım. Hep ukdedir içimde.
E tabii babama kaçınca. Hı.
Ha, sen üniversitede tanıştın seninkiyle.
İyi tamam kızım annem. Yerim ben seni.
Geldi. Ha getir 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 getir. Bak bu tek. Bu annemden kaldı. Mevlüt eşarbı, tamam mı? Mevlüt örtüsü oğlunun mevlütünde takarsın sen de.
Örterim. Nasıl?
Ay güzelim benim.
Ay gerçekten çok güzelmiş. Teyzeleri de var değil mi bunlarda?
Olmaz olur mu? Sana da var. Ablanı evlenirken vermiştim. Ne yaptı bilmiyorum.
Ay ne yapacağım anne, duruyor evde işte. Aa.
Ay bir şey söyleyeceğim. Bu arada araba geliyordur yani. Toparlanalım.
Tamam tamam hadi toparlanırız.
Hadi Nergis kalk ablacığım, sen onları al götür. Ben de şuraları toplayayım arkanızdan. Ha, anneciğim sen de onu.
Ben bunu alayım.
Hadi. Aa, ablacığım o ne öyle bir tane valiz?
Kaşıkları bıraktım.
Niye?
Nasıl niye? Zaten birkaç ay sonra geri döneceğim abla, biliyorsun.
Ay Lale ne olur öyle deme ablacığım ya. Ay, gidiyorsun diye zaten üzülüyorum, bir de dönünce üzüleceğim. Lale ya belki ayrılmazsınız ha?
Ya öyle bir şey olabilir mi Allah aşkına? Onur zaten Pelinsu'yla evlenmek için zaman kolluyor. Geri döneceğim belli.
E belki ta kınada taktığı yüzüğe ne diyorsun ha?
O benim kafamı çok karıştırdı biliyor musun?
Gördüm. Kaçar mı benden?
Peki biz bunun altında bir şey aramalı mıyız?
Ay vallahi bilmiyorum ablacığım ama Onur gibi bir adam öyle yüzüğü kolay kolay takmaz o eline ha.
Onur'u bana mı anlatıyorsun? O kesin babaannesi üzülmesin diye hani kandırmak için takmıştır yani.
Ay yok yok hiç öyle bir şey değildir be. Allah yok.
Ay hazırladınız mı eşya? E, kızım bir bavul almışsın <laughs> sanki doğurup dönecekmişsin gibi.
<laughs> İlahi anne.
Şey? Şimdi benim karnım falan şişecek ya, çok kilo alacağım.
Ha.
O yüzden almadım yanıma.
Doğru doğru.
Anne geldiler.
Geldiler.
Ay resmen yuvadan uçuyorsun Lale sen. Ay.
Ne hatırlatıyorsun?
Ama bana bu şekilde yapmayın ama.
Ha.
Dengesizleşiyorum ama ben.
Zevzek bu. Bu zevzek. Hadi gel.
Tamam.
Yok.
Tamam ablacığım.
Yok.
Hadi gel sen şu ufak şeyi al.
Hadi gel gel bakalım.
Ay kurban olayım. Kuzum benim.
Bak kardeşim onu hurçu oradan taşıma Allah aşkına. Ne olur biraz özenli tut. Kaç yılda şey yapıyoruz onu. Günlerdir. Onu da dik, diklemesine tutan kardeş. Onun yatır lütfen.
Anne yapma ama ağlama.
Yok yok yok. O, o en üstte duracak o.
Ay benim güzel kardeşim şimdi yuvadan mı uçuyor ya? Ha?
Sakın rol çalma. Sakın bak ağlamıyorum. Oh.
Ay vallahi ben bile ağlayacağım ya.
Anne. Anne.
Ay, Allah'ıma şükürler olsun. Ne? Öyle bir şey düşündüm ki ağlamam geçti.
Ne düşündün?
Ay, aşkım ya sen Avustralya'ya gelin olarak gitseydin. Ha? Ya gittiğin yerde ya havalimanı olmasaydı. Ya biz oralara otostoplarla gitmek zorunda kalsaydık. Oh. Düşünebiliyor musun? Ya senin kocan konsolos olsaydı da ben hipopotamlarla yaşamak zorunda olsaydım. Ay Allah'ım sana şükürler olsun. Ay çok mutluyum. Çok kapı komşuyuz. Ay çok iyi taşındın.
Anne vallahi iyi düşünmüşsün ya. <laughs> Bak bizi ağlatmayı bıraktın, güldürüyorsun.
Ay biliyorsunuz ben evlenince iki sokak arkaya taşındım da böyle iki hafta arkamdan gözyaşı döktü ya. Uy.
Ay anne ya, çok üstlerine gidiyorsun ama yazık çocuğa.
Ha yazık değil mi? Allah Allah. Kızım ben sadist miyim Allah aşkına? Ay ben istemez miyim birlikte olmalarını Allah aşkına ama üç gün sonra yine aynı şeye dönecek. Önünüzde babanız var. Hiçbir ders almadınız. Ne kadar uğraştım didindim. Babanız değişti mi? Giden o güzelim yıllar oldu.
Ay. Oh be.
Allah'tan klima var vallahi yapışırdık ha.
Ha?
Trafik yüzünden bir saat ya.
Ne gören de bir uçtan bir uça gidiyoruz zannedecek.
Ah, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Büyükler. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun efendim. Siz nasılsınız?
Nasılsınız? Kızım.
İyiyim yavrum. Sen nasılsın? Ay, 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 e, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Nasılsın Lale'cim? Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ay.
İyiyim, sağ ol. Sağ ol kızım.
Ay.
Ee, buyurun o zaman bir kahve içelim, oturalım.
Ay yok yok yok. Hiç e, oyalanmayalım biz. <laughs> Malum işlerimiz çok fazla. Bu gece hamam da var biliyorsunuz.
Evet. Lale'cim doktorun onayı var değil mi canım? Çünkü bebek için zararlı diye biliyorum ben.
Yıldız'cığım o eski tip hamamlar için bu otelin hamamı o kadar sıcak olmuyor.
Değil mi? O kadar bizim de aklımıza gelir normalde. <laughs>
Yok, ben hatırlatayım da.
Yok hiç aklımızdan çıkmıyor.
Ne kadar düşüncelisiniz ama. Çok teşekkürler.
O zaman buyurun geçelim.
Buyurun lütfen. Sen nasılsın?
İyiyim.
Oğlumuz nasıl? İyi mi?
Her şey yolunda.
Güzel. Geçsene.
Buyurun Songül Hanım, buyurun, buyurun.
Ay.
Buyurun.
Ay çok güzel.
Ay, ay mobilyalar harika.
Aa, ay çok güzel.
Ay yatak ne kadar rahat.
Gerçek. Öyle mi? Ay. Ah, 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 ah. Ama en güzeli. Ay Onurcuğum, yavrum ya ne kadar zarifsin. Görüyor musun resmi çerçeveletmiş. Aferin sana. Nasıl, ne kadar düşüncelisin. Baksana ne kadar düşünceli. Ay bu da mı burada? <laughs> Ay en çok bunu sevdim ama. En güzel parça bu. Ay paşam bunda mı yatacak?
Gerçekten çok zevkli bir parça ama.
Ay gerçekten çok güzel olmuş ya buraya bu. Ablacığım.
Onur'un sürprizi o.
Onurcuğum çok güzel düşünmüşsün. Eline sağlık.
Beğenmenize sevindim.
Onur'um çok düşüncelidir. İyi bir baba olacağına eminim.
İnşallah, inşallah. Hadi biz işimize bakalım mı yavaş yavaş çocuklar? Lale'cim sen rahatına bak. Aa. Önce şu el birliğiyle kızlar hadi gelin. Şunları bir indiriverelim. Nevresimlere başlayalım önce.
Ee, ben müsaadenizi istesem?
Zoru bulunca kaçtın damat.
Aşk olsun. Var mı yapabileceğim bir şey?
<laughs> Hadi müsaade senin.
Tamam.
Ay, ne kadar güzel nevresimler onlar.
İşte pamuklu düz nevresimler zaten her zaman kullanılır ama adettendir. Önce biz bir serelim, siz istediğiniz zaman çıkarırsınız.
Tabii tabii yaymak lazım. Adettendir. Daha sonra kaldır.
Lale, yavrum sen bir elleme. Şöyle bir otur. En fazla yapacağın şey parfümlerini falan diz. Tamam mı güzelim?
Ee, biz e, Şerife'yi çağırsak, e, yani iş çok fazla da.
Hiç gerek yok, hiç gerek yok. Allah aşkına biz otelci gibiyiz, hallederiz her şeyi.
Yok yok ben Şerife'yi çağırayım. O Onur'un düzenini daha iyi biliyor çünkü. İzninizle.
Şunları da versene yaz.
Şerife.
Buyurun Yıldız Hanım. Ben de misafirler için bir şeyler hazırlıyorum. Yemeğe de kalırlar mı acaba?
Yok yok yemeğe kalmayacaklar da. Sen işin bitince lütfen Onur'un odasına git. Yardımcı ol odayı yerleştirmelerine. Çocuğumun odasını mahvettiler. Sen daha iyi biliyorsun Onur'un düzenini.
Siz hiç merak etmeyin Yıldız Hanım. Tabii ki. O iş bende.
Ben açarım. En sevdiğim eltim geldi çünkü.
Bugün şenlik burası ayol şenlik. Çok şükür bugünümüze.
Ah Eltim.
Ah Betül, ben de dört gözle sizi bekliyordum. <laughs>
Fark ettim hayatım, kapılardasın.
Filizciğim nasılsın? Nasıl gidiyor hamilelik?
Ay iyiyim yengoş. Vallahi çok iyi gidiyor. <laughs> Yiyorum, içiyorum.
Devamını getirmiyorsun yavrum.
Ya anne, yatıyorum diyecektim ya.
Ha, ay tamam. Hayatım, dünürlerin geldi mi?
Geldiler, yukarıda çeyiz seriyorlar.
Ay bayılırım, bayılırım çeyize.
Normal tabii, senin eski mesleğin olduğu için.
Ne?
Hadi terasa geçelim o zaman, buyurun.
Teras meras yok, teras meras yok. Biz yardım etmeye geldik hayatım. Hadi Filiz.
Ay pardon.
Ay. Bunları size işlettim.
Ay, ay kolay gelsin. Merhaba.
Hello. Ne haber Lale? İyi Filiz, senden? İyiyim ben de. Nasıl gidiyor?
İyi vallahi bitti sayılır.
Bak yorma kendini ha çok fazla.
Beğendin mi?
Ay o kadar tatlı heyecanlı ki bunlar. İyi yaşayın. Ay çok güzel Filiz. Filiz buraya gel, şu dantellere bak. Ay bunlar şahane.
Ay seviyorsan bak bunları da göstereyim sana.
Ay bayılırım. Ay, siz mi yaptınız yoksa?
Bak.
Evet. Hii, ellerinize sağlık. Ah, biliyor musunuz bunlar yeniden moda oldu şimdi. Ya. Tabii ben biliyorum.
Size o zaman meraklıysanız bakın bunları da göster. Bunları da dünürüme yaptırdım.
Ay harika. Ay Lale. Lale, bence sen bunları günlük olarak kullan. Şimdi kullan yani. Çünkü bunlar yeniden moda oldu biliyorum ben. Hatta bunlar kayınvalidene de örnek olurlar bak değil mi? Bak şahane.
Tabii Betül'ün eski mesleği olduğu için çok iyi anlar böyle şeylerden.
Ya! Aa, bohçacı mıydınız? <laughs> Ay, şakacı. Ay, ay, ay şaka yapıyor canım, olur mu böyle şey? Yani ben anlarım da tabii böyle şeylerden. Yani öyle çeyizcilikle falan hiç alakam yok yani.
Ay keşke yapsaydınız ama. Ne güzel bedavaya getirirdik malları.
Vallahi ben bayıldım ya sıcaktan. Burası kalabalık da oldu. Ya ben acıktım ya. Bir şeyler yemeye gidiyorum ben.
Ay ben de çok acıktım.
Hadi kızlar, hadi güzel gelinlerim. Ben size şimdi çok güzel bir şeyler hazırladım. Hadi.
Hadi, Hadi gittik biz.
Efendim Pelinsu.
E, hayatım ben spora geldim. Eğer bugün işin erken biterse bana eşlik eder misin? Uzun süredir birlikte spor yapmıyoruz.
Aslında ben de spora gitmeyi düşünüyordum ama... Benim işim ne zaman biteceği belli olmaz. Hiç söz vermeyeyim sana. Sen git. Ben geç de gelebilirim çünkü.
Tamam Onurcuğum. Ben bunun acısını çok fena çıkaracağım.
Eline sağlık, pek güzel oldu.
Yorulduk ama.
Uh.
Değil mi işler?
Bitti sayılır ama karnımız çok acıktı.
Aa, o zaman ben hemen size bir şeyler hazırlatayım. Şöyle aparatif yiyecek bir şeyler. Ne istersin?
Sandviç.
Ha?
Yok hamburger olsun ya. Yani hamburger olsun ama çabuk olsun. Böyle geç gelirse benim sinirlerim hopluyor. Sonra uyarmadı demeyin yani.
Şerife de geliyor. Ha.
Ee, Şerifeciğim sen onları bırak böyle. Ee, sen bize böyle hemen aperatif bir şeyler hazırla.
Tabii.
Bir hamburgerimiz var. Lale'cim ne yersin?
Hamburger olur.
Hamburger iki, babaanneciğim.
Ben bir şey istemiyorum, sağ olun.
O zaman Şerife iki tane hamburger ama acil.
Tamam.
Ee, bir de bir tanesinin eti iyi pişecek.
Tamam Onur Bey, hemen hazırlıyorum.
Tamam, sağ ol.
İşi bulduk vallahi ya. Mutfaktan çıkamadım. Daha Onur Bey'in odası var.
Siz de yiyin buyurun. Sanki bize gelmiş gibi oldu.
Sağ ol kızım.
Aman da aman. Benim oğlum acıkmış mı? Oğlum önce meyvesini yesin, sonra eti de geliyor zaten değil mi annesi?
<laughs> Onur sen iyi misin ya? <laughs> Bizim karnımız acıktı herhalde. Bebeklerle ne alakası var ya? <laughs>
E, Filizciğim hiç öyle şey olur mu? Bebek de hissediyor annesine yerse. Şimdi altıncı aydan sonra e, çocuğun tat alma duygusu da gelişiyor. E, Lale bu arada konusu açılmışken şeyi söyleyeceğim. Şimdi çok böyle ekşi ve acı yemezsek yani oğlumuz içeride rahat etsin, tamam mı? Suratını ekşitmesin.
Ya zaten ben tatlıyı çok seviyorum. Bunu en iyi sen biliyorsun.
Bilmez olur muyum? Tabii ki.
Onur etkilendim ha. Vallahi neler öğrenmişsin, bravo.
Yani.
Bak ama öyle şey yapma sakın. Biz, çocuk çocuk diye delirme. Sen kesin var ya odaya da kapatırsın, kimseye öptürtmezsin ha. <laughs>
Asla öyle bir şey yok. Çünkü e, bebeğin bağışıklık sisteminin gelişmesi için sürekli bir ortam değişikliği gerekiyor.
Espri yaptım ya. <laughs> Gülelim espri. <laughs>
Biliyorum. <laughs> Zaten e, şey <laughs> Lale e, sürekli araştırıyor kitaplardan falan. İşte bir aradayken de anlatıyor işte altıncı ayda şöyle olur, tatlı olur, böyle olur, ekşi olur falan. E işte bende de kulak aşinalığı olmuş. Değil mi hayatım?
Evet ben çok okuyorum. Bir de okuduklarımın hep altını çiziyorum böyle. Sonra o e, önemli bilgileri de Onur'a aktarıyorum.
Maşallah. Onur'um çok iyi bir baba olacak.
İnşallah babaanneciğim.
Zaman öyle çabuk geçiyor ki çocuklar. Bir de bakmışsınız o da sizinle birlikte <laughs> hamburger yiyor. Sizinle birlikte yüzüyor. Bahçede sizinle birlikte koşuyor.
Gördün mü?
Bak bak nasıl kullanıyor.
Ah.
Bak bak görüyorsun değil mi Lale bak. Hem hızlı hem de kontrollü. Aynı babası.
Bak.
Evet bak. Oo limonatadan da bir iç. Tamam güzel aferin oğlum. Bak nasıl içiyor nasıl babasının ellerinden nasıl içiyormuş.
Oh. Evet.
Hadi bakalım.
Aferin sana.
Hop. Oh aferin. E, Lale.
Hı.
elli faktöriyel kremi sürmeyi unutmadın değil mi?
Ay, ay kullandım ama pimpiriklisin ya.
Ha babam.
Vallahi azıcık da bana böyle ilgilensen, pimpiriklensen iyi olur yani.
Bak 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 kıskandı. Görüyor musun babacığım kıskandı. Lale Hanım kıskandı. Aşkım senin yerin ayrı.
Hı.
Lale ne diyeceğim bak. Bu arada ben senin bu elmalı kekine de bayılıyorum yani.
Hı. Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Şey diyeceğim. Ee,
Bebeğim.
oğlum bir saniye bir saniye. Annenle özel bir şey konuşuyoruz burada. Ee,
Özel mi kaldı artık? Hı?
bak ne diyeceğim. Biz acaba bir tane daha mı yapsak? Yani ben kardeşsiz büyüdüm. E bundan da memnun kaldık. Ne diyorsun?
Yok artık Onur, saçmalama.
Niye? Yani en fazla böyle iki tane meyve kokteyline bakar.
Sana içirmek lazım biraz ondan. Hı.
Bana fayda etmiyor. Öpücük alayım.
Çok kötüsün ama. Bir daha bunu hatırlatmayacaktın. Çok kötüsün.
Ya tamam takılıyorum. Takılıyorum.
Çocuk olmuş eşek kadar bana neler söylüyorsun burada. Geldim anneciğim. Vefakar anayım ben.
Lale.
Ne?
Ben de vefakar babayım.
<laughs> Gel bebeğim. Gel çekelim seni.
Onu gözlerim kurudu ayol, onu işleyeceğim biraz.
Ama, ay, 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 çok, ama çok güzel oldu, çok. Onurcuğum her şey o kadar güzel oldu. Lale'cim güle güle oturun odanızda.
Teşekkürler.
Sağ ol yengeciğim.
Ee, elinize sağlık Songül Hanım.
Oh.
Ee, kızlar aperatif bir şeyler yiyecekler istediler, acıkmışlar. E, siz de açsanız yemek hazırlatayım isterseniz, ha?
Ay vallahi çok isterdim. Ay çok açım ama şimdi yemeyeyim bu gelinliğe sığ... Ay <laughs> şeye, ay şeyime tuvaletime sığamam diye korkuyorum. Rejimdeyim, çok kilo aldım.
Ay böyle buranın havası da çok acıktırıyor değil mi ha?
Ah. Evet.
Ay öyledir, öyledir. Buranın havası bambaşkadır yani. E artık siz de sık sık gelirsiniz. Hı? Aa, hatta Yıldız'a söyleyeyim, size misafir odalarından birini ayarlatsın. İstediğiniz zaman da gelip kalırsınız. Değil mi Yıldız'cığım?
Kalır mıyız?
Tabii tabii, ne zaman isterseniz.
Ay.
Ay dinir olduk zaten.
Ay anne kalırız değil mi?
Kalırız.
Uf. Buyurun. Hele şükür ya.
Maşallah.
Afiyet olsun.
Patates ye.
Yok almayayım, rejim yap.
Ay, ay hayır diyemeyeceğim. Yavrum yavaş, yavaş bak daha hamama gideceğiz. Fenalaşacaksın orada, endişeleniyorum.
Asıl yemezsen fenalaşacağım anne ya. Elim ayağım titremiş burada benim.
Tamam, tamam çocuğum, tamam.
Nasıl istediğiniz gibi olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Ben bahçeye inebilir miyim?
Aa, tabii kızım, nasıl istersen, istediğin gibi davran.
Geç kalma. Birazdan kalkacağız. Meyvemi yiyeyim kalkıyoruz ya.
Tamam, tamam buralardayım zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.